Biliyorsunuz ki dün akşam tarihteki en büyük maç gerçekleşti. Muhtemelen çok büyük bir kitleyle aynı görüşe sahibiz diye düşünüyorum. Çünkü Levan Saginashvili dünyada bence yürüyen en güçlü bilek güreşçisiydi. Ama Devon Larratt çok kısa bir süre içinde, kısa bir süre derken birkaç yılı da alabilir bu. E, hiç olmadığı kadar hayatında limitlerine çıktı. Bu da e, bence çok şaşırtıcı bir şeydi. Çünkü çok ekstra ekstra dediğimiz, çok ultra dediğimiz insanlarla yapmış olduğu maçlara baktığımızda e, hepsini baskın bir şekilde aldı. Yaptığı maç şekli biraz benim içime sinmiyordu. Biraz avantajlı başlıyordu. Örnek Denis Cyplenko'la maç attığında daha dönük başlayıp burasının daha böyle avantajlı pozisyon alıp başladı. Hermes'te daha yukarıda boğum yiyerek başladı ama bunlar onun gerçekten nizami de başlasa onları yenemeyeceği anlamına bence gelmiyordu. Zaten büyük ihtimalle onlardan biraz daha baskındı. Hani belki yüzde beş daha güçlüydü, belki yüzde on, belki böyle çok denklerdi. Ama biraz daha bence daha iyiydi. Sadece çok nizami başlamıyordu. Bunlar da ister istemez vurguladığımız şeylerdi. Bu Devon Larratt'ın gerçekten anormal şekilde hızlı bir zirveye doğru çıktığını gerçeğini değiştirmez. Şimdi Levan'la yapılan maçlarına baktığınızda onları şimdi konuşacağız. Birinci maçta ne oldu, ikinci maçta ne oldu? Tabii görsel veremeyeceğim arkadaşlar. Ee, belki görselde bir resim koyarım. Sadece bir resim koyarım. Onda da telif yediğimiz oldu. İnşallah yemeyiz. <laughs> Yani olayı anlatamıyoruz ne yazık ki. Dünkü maçta arkadaşlar o kadar sıkıntı ben görmedim. Gerçekten böyle izlerken ya bu nedir demedim. Ee, gerçekten ciddi bir savaş oldu. Şimdi benim kafamı kurcalayan şeylerden bir tanesi şuydu. Devon Larratt çok ciddi şekilde böyle bir ivme kazanarak yukarı doğru çıkıyordu. Dünyadaki bilinen en güçlü adamları yenmeye başladı. Ki kendisi zaten çok güçlüydü ama hani bu adamlar şu anda şu dönemin en güçleri diyebiliriz. Aralarında birçok iyi dediğimiz isimleri tutup bekleyip yendiğini gördük. Devon Larratt'a zaten bir kere yakalandığınız zaman, onun istediği açıda kaldığınız zaman zaten e, yenilme ihtimaliniz geri kalan maçlarda çok kolaylaşıyor. Zaten maç attığında o ilk maçta olabilir, iki de olabilir. Sizi bir yakalaması yeterli oluyor ve sizi yormasına sebep oluyor bu. Yorulduğunuz zaman da genelde onunla yapılan maçlarda biraz açısal olarak kilitlediğinden dolayı, hani rotasyon kilidi biraz da vücudu böyle kilit atabildiğinden dolayı ne oluyor? Beden ağırlığınızla beraber siz de darbe atıyorsunuz. Onun kilidinde bileğiniz ezildiği için bu sefer esnemeler oluyor arkadaşlar. Esnediği zaman da ne oluyor? Bu sefer vücudunuzun gücünü kullanmanıza artık bir zaman sonra izin vermiyor. Çünkü burası esniyor. Esnediğinde bu şekilde baskı yaptığınızda beden ağırlığınızı araya katamıyorsunuz. Yani aslında çok güzel defansif bir maç şekli var bence. Güzel dememin sebebi şu, rakibi bitiresiye e, yoruyor gerçekten. Şimdi daha önce bir tane video çekmiştim. O çektiğim videoda durumu az çok anlatmaya çalışmıştım. Hani bence ne olur diye. Bundan isterseniz kısa bir bölüm yayınlayacağım. Ve onu aslında bu maçın ilk roundunda gördük. Çünkü seçenek olarak benim görüşüm bir o vardı. Ne basıncına girebilirdi, ne direkt yan gidebilirdi, ne direkt çekebilirdi. Basit birkaç tane şey gerekiyordu sadece. Onu isterseniz izleyelim arkadaşlar. Ne olabilir kısmını isterseniz konuşalım arkadaşlar. Yani maç nasıl gider, nasıl biter? Bence Devon Larratt'ın en büyük şansı Levan'ı şu alt bilek kısmından kontrol edip kendini böyle geri çekip hafiften böyle dışarı verdiği kısım vardır ya hani.
Onu yaparsa çünkü Levan'ın bu eli buradan ilk baskıyı alacağı için ve kendini sırtla geri çektiğinden dolayı alt bileği buradan esneyeceği için e, burayı da kontrol edebilirse eğer, hani şu tuttuğu yeri kontrol edebilirse Devon Larratt kendini geri atabilirse Levan'ın bileğini esnetme şansı var. Ve bilek orada esnediğinde belli bir süre orada maç geçerse eğer kendini aşağı attığı zaman iş değişebilir. Çünkü e, hatırlarsınız eski maçına baktığınız zaman aslında Devon Larratt belli bir yerde Levan'ı yakalıyor. Nasıl yakalıyor? Kendini aşağı atıyor, buraya kadar alıyor. Levan burada kalmıyor. Açık kalıyor. Ama aşağı kadar hızlı bir şekilde gittiği için Devon Larratt da böyle iyice limitlere kadar geldiği için buradan da Levan'ın presi yetiyor ona belli bir seviyede. Ama hani biraz daha yukarıda yakalayabilirse, şu kısım şu kısımda değil de hani çünkü geri çekip buraya geliyor. Biraz daha böyle çekerken yukarılarda böyle yakalayabilirse, bu tarafa kendini hafiften atabilirse, alt bileğini kontrol edebilirse ya direkt geride çekebilir. Tabii zor bir şeyden bahsediyorum çünkü Levan'ı oraya almak biraz zordur. Maçın tamamını bile kendine çevirebilir. Şimdi olay arkadaşlar bu sahne, ilk maç, birinci round. İnsanların kafasında soru işaretleri var. Bu maça gelene kadar birçok insan Devon Larratt'ın alma ihtimalinden bahsederken birçok insan Levan'ın eski halindeki baskın gücüne göre matematik yaptılar. Burayı biz de izliyorduk arkadaşlar canlı şekilde. Bu pozisyonu aldığında dedim ki bence buradaki maçlar bitmiştir. Devon Larratt eğer Levan burada kolunu direkt kaldırmazsa ya da maçı direkt bırakmazsa Devon Larratt onu çözdüğü için, açısını bozduğu için bu maçlar burada biter. Ee, tabii burada Levan'ın farklı bir şey yapma ihtimalini çok fazla konuşmadık işin aslı. O anki duruma göre, şu pozisyona göre matematiği yaptık. Şimdi burada Devon Larratt baktığınız zaman arkadaşlar, videoyu zaten izlediniz. Çok baskın şekilde e, avantajlı pozisyon almış. Levan'ın bileği uzamış. Yani mantık şu. Onu hemen özetleyeyim size. Şimdi şu farkında mısınız? Kolu iyice açık. Aslında biz bilek güreşinde konuştuğumuz zamanlarda kolu çok açmamak gerektiğini konuşuyoruz. Ama Devon Larratt sadece şu rotasyon kilidini vurmuyor arkadaşlar. Bu kol açık, burası da açık. İyice kendi geri doğru kaldıraç gibi aşağı doğru basıyor. Şurasını omuzdan rotasyon vuruyor. Yani kol farkındasınız şu açıda duruyor. Şöyle durmuyor. Şu açıda dirsek ileri gitmiş. Burada rotasyon kilidini atmış. Bunu attıktan sonra dünyadaki bence herhangi bir insanın Devon Larratt'ı şuradan kontrol edebileceğine inanmıyorum. Çünkü zaten çok kuvvetli bir sporcu. Ve o açısı inanılmaz baskın. Anormal şekilde bir domine ediyor rakibi. Tamamen kontrol ediyor. Levan burada şunu yaşıyor arkadaşlar. İlk baskıyı Devon Larratt kendini arkaya doğru atabildiği için alt bileğine baskıyı aldı. Şu pozisyonda alt bileğine baskıyı alınca kendi şuradan her hamlesinde burası baskıyı alıp açıldığı için şu mesafe. Çünkü alt parmaklar açıldı. Alt bilek tendonu esnedi. Ne oldu? Düşmeye başladı. Şimdi her hamlesinde kendisi buradan dağılacak. Burada bazı arkadaşlar hani bilerek onu denedi diyor ama öyle bir şey değil arkadaşlar bu. Yani siz dünya tarihindeki en büyük maça çıkmışsınız. İlk maçta göstereceksiniz kendinizi.
Ee, hani ben onu tutabiliyorum, sonra kendine göre bir matematik yapıp orada farklı bir şey yaparım. Değil arkadaşlar bu iş. Burada tamamen kim ne derse desin Devon Larratt hakkıyla kilidini atmış buradan. Levan'ın açık ara açık ara tutmuş burada. Tabii gidemez hemen. Sonuçta birçok insanda da bu şekilde gidemiyor. Ama çok rahat bir şekilde esnetmiş alttan ve kontrol tamamıyla kendi istediği yere almış. O yüzden bence Devon Larratt burada e, çok büyük bir şey başardı. E, sikletine rağmen arada belki aşağı yukarı altmış kiloya yakın fark vardır diye düşünüyorum. O kadar kiloya rağmen, o kadar aşağıda olmasına rağmen bu kadar baskın şekilde rakibini domine etmesi bence takdire şayan, e, tebrik etmek gerekiyor. Ha bu onun maçlarda böyle inanılmaz avantajlı pozisyonu almasını, mesela Elmes'le beraber tuttuğunda bütün boğum boğum her şeyi alıp yenmesini, bunları tabii tolere etmez. Ama şu an güzel atıyorsa güzeldir bizim için, doğrudur. Bu şekilde olması gerekiyor zaten. Şimdi burada e, ben öncelikle tebrik ediyorum. Ama bunun tabii ki gerisi Levan tamamen tekniği değiştiriyor. Tekniği şöyle değiştiriyor. Ne yapması gerekir mantıken? Daha yukarılardan işi bitirmesi gerekir. Şu alt bilek alt parmağının rakibin şu rotasyon kilidinde aslında kalmamasını sağlamak gerekir. İkinci hareketinde bileği düşürerek hareket ediyor. Tamamıyla. Şu bileği düşürüyor, öyle şekilde hareket etmeye çalışıyor. Şimdi orada aslında Devon Larratt hani şu kilidi atmış ama birden koca bir cüsseli adam üste doğru çıkmış. Kolu bu şekilde kalmış. Kolu dümdüz kalıyor. Buradan Levan'ın onu yenmesi için kolunu kırması gerekir. Ya da tendonlarını arttırması gerekir ki karşılıklı iki taraftaki sporcu da dünyada belki yürüyen en iyi iki kişi. O yüzden o da o kadar kolay değil. Ee, dışarıdaki bir insan olsa muhtemelen çatır çatır ayırır kolunu. Ama o da çok kolay, mümkün değil. Bu maçı arkadaşlar Devon Larratt çok baskın şekilde kontrol etmiş. Bu birinci roundu. Ondan sonra Levan içeri doğru giriyor. Ölü bilekte maça devam ediyor arkadaşlar. Burada Devon Larratt bir tane faul oluyor. E, iki faul olduğu için maçı Levan kazanıyor. Aslında şu maç arkadaşlar tamamıyla bence Devon Larratt'ın hakkıydı. Çünkü bu yuvarlama olayını zaten ufaktan dokunduğunda Levan iyice esnemeye başladı orada. Gözüküyor yani baktığımız zaman. Ve Levan bundan sonraki maçlara standart kendi tekniğiyle devam etseydi, yani şurayı düşürmeden direkt böyle çekmeye kalksaydı bence yüzde doksan dokuz Devon Larratt maçı alırdı. Basınca girmeye kalksaydı ki öyle bir yeteneği yok, yine Devon Larratt alırdı. O biraz daha böyle alt bileğiyle muhatap olmadan şu kısımdan yuvarladı ve Devon Larratt'ın kendini böyle e, hani şu kilidi atamamasına sebep oldu. Çünkü kilidi atması için ne yapması lazım? Rakibin alt bileklerinin bu bileğine temas etmesi lazım. Ki geri doğru çeksin, açsın onu. Yani serçe parmak kısmı çekip açsın onu. Ne olacak? Uzatsın buraya doğru. Ama o ne yaptı? Biraz daha buradan şuradan yuvarlayınca farkında mısınız? Bak geri çektikçe hala buradan baskı yapmaya devam edebiliyor ve hiçbir şekilde onun maksimum güçlü olduğu yere o kilide temas etmiyor.
Bu da ne demek oluyor? Maçları çok rahat bir şekilde aldı demek oluyor. Aslında şu kural koyulsaydı orada, hani böyle yapmak yok. E, ya düz gideceksin ya çekeceksin. Bu maçların şekli çok bence değişirdi arkadaşlar. Çok fazla zamanınızı almayacağım. Diğer maçların özeti aynen bu şekilde. E, normalde şu alt tarafıyla çok kullanmıyor. Bu taraftan direkt yuvarlayarak şurayı hiç temas çok fazla etti mi? Tutuyor ama hani buradan yuvarladığı için Devon Larratt kendini şu geri doğru çektiğinde kilit attığı, sonra buradan yuvarladığı kısma hiç giremiyor. Sıfır giriyor. Zaten bu tarz maçlarda konuştuğumuzda e, ya böyle tam tepeden işi bitirmek gerekiyor. Şu kısımlar hiç kalmamak gerekiyor. Ya da işte Levan'ın kendi tekniğine göre en iyi yapabildiği şeyi de yapabilir mesela. Tabii başka tekniklerde biraz daha değişkenlik gösterebilir. Farklı şeyler çıkar ama bence böyle daha çok gergin şekilde direkt şu geri çekiyor çünkü buraya doğru. Şu tarafını direkt kontrol etmeye çalışmak gergin şekilde daha çok bozucu bir şey olabilir. Ee, ama burada mesela Levan kendi ağırlığıyla beraber kendi tekniğine en uygun şekilde buradan yuvarlayarak alt bileğe temasını yakalamadan götürüyor. Devon Larratt'ın tek şansı bence, yine söylüyorum arkadaşlar, kendini geri çekerken aşağılarda kilit değil. Çünkü bazen aşağıda kendini kilitliyor, buradan yuvarlamaya çalışıyor. Daha böyle yukarılarda şu kilidini atması gerekiyordu. Onu da atamadı. Bence bu saatten sonra bu teknikle en azından Levan'ı yenme ihtimali hiç yok. Çünkü en kötü ihtimalle şurasını kaybedip şuradan böyle yuvarlayabiliyor kendini. Bu da aslında maçın şeklini değiştiren olay oldu. Yani şunu yapmasaydı e, inanın Devon Larratt da maçı alabilirdi. Bana genelde şey diyorlar, Devon Larratt'a düşman mısın? Ama <laughs> komik olan şu, ben adama niye düşman olayım? Olan şeyi söylüyorum ama birini yine söylüyorum. Daha önceki videolarda söylüyordum. Sevmeniz onun yaptığı haksızlığı savunabileceğimiz anlamına gelmiyor. Avantajlı başlamasın, düzgün başlasın, boğum yemesin. Zaten nizami şekilde her şey olduktan sonra ben burada hiçbir şey demem. Demeye de hakkım yok zaten. Haksızlık yapmış olurum. Maçın arkadaşlar gidişatı gerisi bu şekilde. Zaten açıp izleyebilirsiniz yayınlandığı zaman. Ben de böyle iki tane resim şeklinde paylaştım. Levan şu anda dünyadaki yaşayan en güçlü bilek güreşçisi olduğunu kanıtladı bence. Tabii ki Devon Larratt belli yere aldıktan sonra da ona karşı gerçekten hiç aşağı kalmayacağını, hatta maçın aynı açıda devam etseydi çekmeye, aynı açıda ya da gitmeye devam etseydi, böyle değil de devam etseydi o maçı da alacağını bize gösterdi. Bence dediğim gibi asrın maçı oldu bu. İzleyebileceğimiz belki şu ana kadar ki en iyi maçtı. Bence bundan sonraki maçlar arasında da belki en iyilerin arasına girecektir. Teşekkür ettim arkadaşlar. E, bu tarz videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.